Sevgili izleyenler, şu anda Yükselen Yapı Demir Döküm Bayi'deyiz. Bayi sahibi Mehmet İşleyen yanımızda. Sizi tanıyabilir miyiz Mehmet Bey?
Ben Mehmet İşleyen, Ceyhan doğumluyum. Yaklaşık 10 yıldır bu sektördeyim. Klima ve kombi üzerine demir döküm bayiliğimiz var.
10 yıldır bu sektörde olduğunuzu dile getirdiniz. Sektörü nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bizim sektörümüz ısıtma ve soğutma üzerine. Yazın klima işlerimiz oluyor genellikle. Kışın tesisat işlerimiz oluyor. Sektörümüz biraz zor bir sektör, hizmet sektörü olduğu için. Ama işimizde başarılıyız. Bir markamız var. Demir Döküm ana bayisiyiz Ceyhan'da. Markamıza güveniyoruz. Ürünlerimize güveniyoruz. Ürünlerimiz hep birinci sınıftır. Dünya genelinde isim yapmış bir markayız.
Vatandaşlar sizi neden tercih etmeli Mehmet Bey?
Hızlı hizmet verebiliyoruz, kaliteli hizmet verebiliyoruz. Ürünlerimize gerçekten güveniyoruz. Klimamız demir döküm olarak veya kombi olarak demir döküm markası bir dünya markası dediğim gibi. Biz arıza ve hizmet olarak hızlı bir hizmet vermekteyiz. Müşterilerimizi memnun edebiliyoruz. Bu konuyla alakalı Demir Döküm bize Türkiye genelinde ikincilik ödülü vermiştir. Müşteri memnuniyeti ödülü aldık. Yaklaşık 5 yıldır bu ödülü biz alıyoruz Demir Döküm'den. Ceyhan'da müşterilerimiz bizi bilirler ve tanırlar. Kimseyi mağdur etmeyiz. Fiyatlarımız da gayet uygundur. Bu şekilde hizmet veriyoruz. Bu şekilde bizi tercih edebilirler.
Yasuba Grup olarak 2014 yılında ticari hayatımıza başladık.
Mehmet Kılıç olarak 1975 doğumluyum. Bingöl doğumluyum. 45 yıldır Ceyhan'da yaşıyorum. Ceyhan'ın bir parçası olmaktan gurur duyuyorum. Bütün iş hayatımı Ceyhan'da yapmak istiyorum. Bundan önce ve bundan sonrakileri de. Şu an bünyemizde 70 tane iş arkadaşımızla beraber çalışıyoruz. 4 tane şirketimiz var. Bunların ana şirketimiz hizmet sektöründe faaliyet gösteriyor. 51 tane şehirde yeni mağazacılık market zincirinin hem temizliğini hem de temizlik malzemesi tedarikçi firmasıyız. Türkiye'nin farklı 14 bölgesinde depolarımız, araçlarımız ve çalışanlarımız mevcuttur. Mobil ekip olarak faaliyet göstermekteyiz. Aynı zamanda iç mimarlıkla ilgili bir inşaat firmamız var. Market zinciri ve iş yerlerinin iç dekorasyon işlerini yapmaktayız. Ceyhan'da bu oluşumu başlattığımızda insanlar bize neden Ceyhan diye sordular. Artık teknoloji çağında yaşadığımızı söyledik. Artık dünyanın çok küçük olduğunu bilincinde olan insanlar olduğumuzu söyledik. Ve biz Ceyhan'da bu başarıyı elde ettiğimiz için ayrı bir gurur duyuyoruz. Çünkü Ceyhan bizi biz yapan, tüm değerleri bize veren şehrimiz ve bizim memleketimiz. İlkokulumuz, ortaokulumuz, lisemiz Ceyhan. Tek sevdamız Ceyhan. Bugün Ceyhan'da bu oluşumu başarmış olmanın kıvancını yaşıyorum her şeyden önce. Ve 70 arkadaşla büyük bir aile kurmanın gururunu yaşıyorum ve bunların aşağı yukarı 17 tanesi Ceyhan'da ikamet etmektedir. Daha sonraki hedeflerimizde bu sayının yükselmesini İslam konusunda daha yüzleri, hatta yüzlerin çok üstünde insanlarla iş arkadaşlığı yapmak hedefini koyduk kendimize. Yasuba'nın anlamı şu, 4 çocuk babasıyım. Çocuklarımın ilk harfini oluşturuyor. Evliyim, güzel bir hayatım var. Benim şunu önereceğim tüm gençlere. Hayal edin ve hayallerinizden asla vazgeçmeyin.
Ben Berke Apak, 35 yıllık tecrübesiyle Özşimşek Lojistik Ceyhan'da hizmet vermekte. Özşimşek Lojistik olarak gemi tahliyelerimiz ve şehirler arası yük taşımacılığı faaliyeti hizmeti vermekteyiz.
Tam Adana Televizyonu Ana Haber Bülteni'nden iyi akşamlar. Ben Hatice Nur Yılmaz. Yerel seçimin ardından sık sık kurmayları ile bir araya gelen Başkan Recep Tayyip Erdoğan, seçmenin verdiği mesajı aldıklarını vurgulamasının ardından anket çalışmaları ile kapsamlı analizleri inceledi. Değişimin işaret fişeğiyle il başkanları ile başladı. İki kabine üyesiyle devam etti. AK Parti'deki değişim için tüm gözler 23 Temmuz'da yapılacak MKYK toplantısına çevrilmiş durumda. Kulislerde MKYK toplantısından sonra bazı genel başkan yardımcılarının da bayrak değişimi olacağı ifade ediliyor. Cumhuriyet Halk Partisi Adana Milletvekili Ayhan Barut, yapımı yılan hikayesine dönse de 10 Ağustos'ta açılacağı belirtilen Çukurova Bölgesel Havalimanı nedeniyle Adana Havaalanı'nın kapatılacağı söylentilerine tepki gösterdi. Adana yalnız ve sahipsiz olmadığına dikkat çeken Barut, her yıl milyonlarca yolcunun güvenle kullandığı Adana Havalimanımıza dokunmayın, kapatmanıza izin vermeyeceğiz dedi. Kısa süre içerisinde 10 yıldır hiçbir zaman tam maaş alamayan işçi ve memurların tüm maaşlarını eksiksiz bir şekilde yatıran ve yatırmaya devam edeceklerini vurgulayan Yumurtalık Belediye Başkanı Erdinç Altınok, işçi ve memura toplamda 25 milyon TL'lik ödeme yaptı. Ödemelerin yaklaşık 7 milyon TL'sinin işçi ve memurların eski alacaklarına istinaden yapıldığını hatırlatan Başkan Altınok, emeğin en yüce değer olduğunu bilerek hareket edeceğiz. Emekçilerimizin alın teri kurumadan alacaklarını eksiksiz yatırmaya devam edeceğiz dedi. Cumhuriyet Halk Partisi Adana Milletvekili ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Tarım, Orman ve Köy İşleri Komisyonu üyesi Ayhan Barut, Adana'da özellikle ayçiçeği üreticilerinin hasat sonrası tüccara mahkum edilmesi girişimlerine sert tepki gösterdi. Konuyu meclis gündemine taşıyan Barut, ürünlerin tarım kredi kooperatiflerine satmaya çalışan üreticilere ürün bedelini borçlar düştükten sonra bizim liste fiyatımızdan emtia ile öderiz denilmesi akıl alır olmadığını dikkat çekti. Fahiş zamlar ve artan maliyet yükü nedeniyle zor günler yaşayan çiftçilerin dolaylı yoldan tüccara mahkum edilmesine isyan eden Barut, Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı'yı göreve çağırıyoruz. Bu yanlışa son verin, çiftçiye ve tarıma destek olun ifadelerini kullandı.
Yüreğir Ziraat Odası Başkanı Mehmet Akın Doğan 2024 yılının ilk 6 ayında Çukurovalı çiftçilerin yaşadığı sorunların tarımsal üretim üzerinde ciddi etkiler oluşturduğunu söyledi. Yüreğir Ziraat Odası Başkanı Mehmet Akın Doğan 2024 yılının ilk yarısında Çukurova'da yağışın beklenenden az olduğunu ifade ederek bölgede su kıtlığı ve kuraklık yaşandı. Kuraklık tarımsal sulama ihtiyaçlarını arttırdı ve bu da çiftçilerin maliyetlerini yükseltti. Özellikle narenciye bahçeleri, mısır tarlaları vesaire gibi sulama gerektiren alanlar su kıtlığından olumsuz etkilendi. Su kaynaklarının azalması ürün verimliliğini düşürdü ve çiftçilerin gelirlerinin azalmasına neden oldu dedi. Adana'nın bazı ilçelerinde çöp konteynerları yer altına yerleştirilmişti. Görüntü itibariyle daha estetik ve kullanışlı olacağı düşünülen yeraltı konteynerlarının bir süre sonra temizlik ve hijyen konusunda sıkıntı yaşanmasına sebep oldu. Temizlenmesinin zor olmasıyla birlikte vatandaşlar kokudan şikayetçi oluyorlardı. Bu noktada harekete geçen Seyhan Belediyesi bazı noktalarda yeraltı çöp konteynerlarını kaldırdı. Tam Adana Televizyonu ana haber bülteninin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle mutlu akşamlar.
Sevgili izleyenler, şu anda yükselen yapı Demir Döküm Bayi'deyiz. Bayi sahibi Mehmet İşleyen yanımızda. Sizi tanıyabilir miyiz Mehmet Bey?
Ben Mehmet İşleyen, Ceyhan doğumluyum. Yaklaşık 10 yıldır bu sektördeyim. Klima ve kombi üzerine demir döküm bayiliğimiz var.
10 yıldır bu sektörde olduğunuzu dile getirdiniz. Sektörü nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bizim sektörümüz ısıtma ve soğutma üzerine. Yazın klima işlerimiz oluyor genellikle. Kışın tesisat işlerimiz oluyor. Sektörümüz biraz zor bir sektör, hizmet sektörü olduğu için. Ama işimizde başarılıyız. Bir markamız var. Demir Döküm ana bayisiyiz Ceyhan'da. Markamıza güveniyoruz. Ürünlerimize güveniyoruz. Ürünlerimiz hep birinci sınıftır. Dünya genelinde isim yapmış bir markayız.
Vatandaşlar sizi neden tercih etmeli Mehmet Bey?
Hızlı hizmet verebiliyoruz, kaliteli hizmet verebiliyoruz. Ürünlerimize gerçekten güveniyoruz. Klimamız demir döküm olarak veya kombi olarak demir döküm markası bir dünya markası dediğim gibi. Biz Arıza ve hizmet olarak hızlı bir hizmet vermekteyiz. Müşterilerimizi memnun edebiliyoruz. Bu konuyla alakalı Demir Döküm bize Türkiye genelinde ikincilik ödülü vermiştir. Müşteri memnuniyeti ödülü aldık. Yaklaşık 5 yıldır bu ödülü biz alıyoruz Demir Döküm'den. Ceyhan'da müşterilerimiz bizi bilirler ve tanırlar. Kimseyi mağdur etmeyiz. Fiyatlarımız da gayet uygundur. Bu şekilde hizmet veriyoruz. Bu şekilde bizi tercih edebilirler.
Ben Berke Apak, 35 yıllık tecrübesiyle Özşimşek Lojistik Ceyhan'da hizmet vermekte. Özşimşek Lojistik olarak gemi tahliyelerimiz ve şehirler arası yük taşımacılığı faaliyeti hizmeti vermekteyiz.